Merhaba değerli öğrenciler, ben Matilo Goresi İlköğretim Okulu'ndan beşinci sınıf öğretmeni Fetiye Çeşmeci Karataş. Dersimiz matematik. Konu kesirlerin sıralanması. Payları eşit olan iki kesirden paydası küçük olan diğerinden büyüktür. İki tane kesirimiz verilmiş. Bir kesirimiz dörtte üçe, bir kesirimiz ise altıda üçe ayrılmış. Ne diyor? Payları eşit olan iki kesirden paydası küçük olan diğer büyüktür. Yani payları ikisinin üç ama paydaları farklı. Paydası küçük olan kesir daha büyüktür. Yani dörtte üç kesiri altıda üç kesirinden daha büyüktür. Bir diğer örneğimiz paydaları eşit olan kesirlerden payı büyük olan diğerlerinden büyüktür. Bir dairemiz verilmiş, dokuza bölünmüş, dört parçası alınmış. Aynı dairemiz dokuza bölünmüş, yedi parçası alınmış. Ne diyor? Payları eşit olan, payları eşit olan kesirlerden payı hangisi daha büyükse o daha büyüktür. Demek oluyor ki dokuzda dört kesiri daha küçüktür dokuzda yediden. Gelin bakalım bir örnekle kesirleri sıralayalım. yirmide on iki ve beşte üç, yirmide on bir ve beşte üç ve yirmide on üç kesirlerini sıralayalım. Kesirleri çapraz çarpma işlemiyle sıralayabiliriz. beşte üç ve yirmide on ikiyi çapraz olarak çarparak sıralama işlemini yapabiliriz. beş kere on iki altmış, yirmi kere üç altmıştır. Demek ki altmış eşittir altmışa. beşte üç ile yirmide on iki kesiri eşittir. beşte üç kesiri yirmide on bir kesiri ile çapraz olarak çarpalım. beşte beş çarpı on bir elli beş, üç çarpı yirmi altmıştır. elli beş sayısı altmıştan küçüktür. Demek oluyor ki beşte üç daha büyüktür yirmide on birden. beşte üç kesiri çapraz olarak yirmide on üç kesiri ile çarpalım. beş çarpı on üç altmış beş, üç çarpı yirmi altmıştır. altmış sayısı daha büyüktür, altmış beş sayısı daha büyüktür altmış sayısından. Demek oluyor ki beşte üç kesiri daha küçüktür yirmi, yirmide on üç kesirinden.
Genel olarak A bölü B ve C bölü D kesirleri için aşağıdaki eşitsizlikler geçerlidir. A bölü B eşit C bölü D yalnız ve yalnız A çarpı B eşit B çarpı ise A bölü B daha büyüktür C bölü D yalnız ve yalnız A çarpı D daha büyüktür B çarpı C ise A bölü B daha küçüktür C bölü D yalnız ve yalnız A çarpı D daha küçüktür B çarpı C ise. Ev ödevi olarak çocuklar sayfa yüz altmış beşte altı ve yedinci ödevleri hesaplayınız. Beni dinlediğiniz için de teşekkürler çocuklar.